Red Ball 4'ün yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'te bütün bosslarla savaşacağız arkadaşlar. Toplamda 5 tane boss'umuz var. Tabii ki ilk seviyeler bayağı basit olacak ama sonraki seviyelerde çok fazla zorlanacağız arkadaşlar. Bütün bossları bu video içerisinde öldürmeyi deneyeceğim. İnşallah hepsini öldürebiliriz arkadaşlar. İlk başta en baştaki yeşil tepelerin boss'unu öldürmekle başlayacağız. Bu arada bu tarz yeni oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenebilirsiniz bu videoyu. Çünkü bu zamandan sonra farklı oyunlara yönelmeyi istiyorum arkadaşlar. Sizler de bunu istiyormuşsunuz yaptığımız ankete göre. O şekilde şimdi ilk boss'umuzu öldürmeye başlıyoruz. Yeşil tepeler ile başladık. Tabii ki ilki bizim için biraz kolay olacak. Bir tane canını götürdük. Şöyle yapalım. Tam dinlenirken Allah! Bir tane canımız boşa gitti arkadaşlar. Neyse bakalım. Boss'un yardımcısını da şu şekilde öldürelim. Ama bir tane canımız çok boşa gitti ya. Boss'un soluklanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani tam böyle nefes alıp verirken ona vuracağız. O şekilde canını indireceğiz. Bir tane kalbimiz gitti ama olsun. Daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Daha 5 tane daha canımız var. Evet, şu an soluklanmasını bekliyoruz. Hiç soluklanacak gibi de durmuyor. Tamam. Bir canını daha götürdük. Araya sıkıştım. Hemen kaçtık. Sıkıntı yok. Bir tane canını daha götürdük. Son canı kaldı arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir tane daha vurduk. Boss'umuzu öldürdük. Yeşil tepelerin boss'u öldü arkadaşlar. Hızlıca yeni boss'u öldürmeye geçelim. Bunu kapatalım. Evet, özel tişört falan diyor. Ben Wi-Fi'yi kapatmadım mı? Kapatmamışım maalesef. Bir Wi-Fi'yi kapatıp geliyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Wi-Fi'yi kapatmamdaki sebep reklam çıkabiliyor bazen oyun arasında. Bu da istemediğiniz bir şey. O yüzden Wi-Fi'yi kapattım. Orman derinliklerinin boss'unu öldürmeye geldik. Hemen ilk canını götürdük. Testere geliyor. Testere bizi kapmasın. Yoksa bütün canlarımız bir anda gidiyor. Yani bütün can dedim, 5'ten 4'e düşüyor. Yani bir kalp gitmiyor. Direkt bir tane can komple gidiyor. Bir tane daha vurduk. Şu testereleri atlatalım. 2 tane geliyormuş. Ödüm koptu bir anda. Gidiyorduk arkadaşlar.
Canımızı diğer bosslara saklamamız lazım. Yani bunlar kolay seviyeler. Yani biraz zorlaştı tabii ki ikinci bölümde olduğumuz için ama bir sonraki bosslar daha tehlikeli olacağı için canımızı sonlara saklamamız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, son 3 canı var. Bakalım neler yapacağız. Hadi dinlen. Dinlenmiyor. Oo, tam üstümüze geldi. Neyse, sıkıntı yok. Bir kere daha vurduk mu tamamdır. Hemen sol tarafa geçtik. Dinlen lütfen. Yok, dinlenmiyor. Yine kafamıza bir şeyler düşecek. Canımız boşa gitti. Zıpla zıpla zıpla. Tamamdır. Ölmememiz lazım. Daha bu seviyede bu kadar zorlanıyorsak ileriki seviyelerde neler olacak kim bilir. Yine kafamıza bir şeyler düşmesin. Tamam. Kafamıza düşmedi ama yine dikkatli olalım. Bir tane kalbimiz var. Az daha boss'un üstüne gidiyorduk. Artık ne zaman dinleneceksin? Dinlen lütfen. Heh. Nihayet. İmdat. Çok hızlı geliyor. Dinlen. Çok güzel. Son bir canı kaldı. Dinlen, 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 dinlen. Çabuk. Tamamdır. Bu bölümümüzde de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Ormanın derinliklerinin boss'unu da öldürdük. Şimdi karanlık fabrikanın boss'u var. 5 tane canımız var. Umarım yeter. Evet, bunlar teker teker geliyor. Hemen kaçıyoruz. Bir tane vuralım. Kaç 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 kaç. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Güzel ilerliyoruz. Hangisi kapanacak? Ortadaki kapandı. Diğerleri kapandı. Şimdi hangisi? Hayır! Boşa gitti arkadaşlar. Aa, kaldığımız yerden devam ediyormuşuz. Güzel. Hangilerinin kapandığını öğrendik en azından. Şöyle yapalım. Tamam. Şurada duralım. Güzel. Hangisi kapanıyor? Şu en son kapananların orada durmak sanırım daha güzel olacak arkadaşlar. Şimdi neler olacak? Unuttum gerçekten. Çok kötü oldu ya. Gerçekten uzun zamandır oynamadığım için unuttum arkadaşlar. Şimdi neler olacak? Gel kanka, gel gel gel. Abi ne yapacağım ama ben? <laughs> Kurtulmanın bir şansı yok mu bundan? Canımız azaldı.
Heh, hadi. Çok güzel. Tamam, taktiği çözdük arkadaşlar. Sanırım yine aynısı olacak. Neler oluyor? Koş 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 koş. Canavara zarar verdirtmeye çalışacağız arkadaşlar. Kendimize değil canavara. Koş koş çabuk, hızlan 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 hızlan. Haydi koş. Çok güzel. Son bir canı kaldı. Alıyoruz. Alıyor muyuz? Koş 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 koş. Gel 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 gel. Haydi. Tamamdır. Çok güzel. Biraz zorlu oldu ama burayı da bitirmeyi başardık arkadaşlar. Gayet güzel. 3 tane top varmış. Bunları da kurtarmış olduk bu sayede. Karanlık fabrikayı bitirdik. Ben Wi-Fi'yi kapatmadım mı? Sanırım Wi-Fi ile alakalı değil. Ay Savaşı'nın boss'unu öldüreceğiz. Bakalım öldürebilecek miyiz? 2 tanecik canım var arkadaşlar. Evet. Ay Savaşı. Bu benim sanırım en nefret ettiğim şeylerden birisiydi. Çok zor biten bir şey. Şöyle yapalım. Çünkü burada yer çekimi bir artıyor bir azalıyor. Bu da çok büyük sıkıntı yaratıyor. Bir tane daha vurduk. Güzel. Neredesin boss? İki tane şey geliyor. Lazer. Lazerlerden kaçmamız lazım. Tamamdır. Sıkıntı yok. Lazerleri atlattık. Bakalım şimdi neler olacak. Daha atlatamamışız lazerleri. Bir tanesi tekrardan geri geliyor. Kanka gidecek yer yok. Daha fazla gelme. Tamam. Güzel. Yavaş yavaş şöyle kaçalım, kaçalım, kaçalım. Tamam, şu an güzel bir hızla ilerliyoruz. Geri geliyor. Ne tarafta dursam daha mantıklı olur bilemedim. Tamam, sıkıntı yok gibi. Ortada duruyoruz. Yavaş yavaş geliyor lazer. Boss nerede? <laughs> Boss kayboldu. Lazerleri gönderdi sadece. Bekliyoruz. Evet, lazerler gitti. Ben buradan nasıl geçeceğim? Heh, tamam, geçtik arkadaşlar. Bir tane şöyle vurduk. Hemen şuraya geçmek istiyorum. Hayır. Son anda kaçtım. Artık yorul. Tamam. Güzel. Güzel. Son canı kaldı. Kaç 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 kaç. Yorul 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 yorul. Heh. Bir tane daha vurduk. Bu da bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Gayet güzel.
Evet. Bu boss'umuzu da öldürmüş olduk. Hızlıca yeni boss'umuza ve son boss'umuza geçiyoruz. 5. boss, bunu sanırım yani çok zorlanacağız. Çünkü en zor boss bu. Burada da yer çekimi bir artıp bir azalıyordu diye hatırlıyorum. Tam hatırlayamadım ama bakacağız. Bu o değil sanırım ya. Bakalım. Evet, şu anda geliyor. Şöyle bir taktik yapacağız. Hemen sağ tarafa atladık. Yanlış yere gitti. Nasıl yapacağız? Bu tam buradayken mi atmak daha mantıklı? Ha, ortadayken atacağız. Tamam. Hayır. <laughs> Çok kötü oldu ya. Bir saniye arkadaşlar. Şu anda hiç iyi ilerleyemedik. Boss'un tekrar gelmesini bekleyeceğiz. Karşı tarafa bu şekilde atlayacağız. Tamam. Şimdi boss geliyor. Hayır, canım az. Bir tanecik canımız kaldı arkadaşlar. Bu sefer daha iyi oynamaya çalışacağım. Bu boss'a taş atmamız lazım. Ama zor atılıyor. Gerçekten zor atılıyor. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Tekrardan sol tarafa geçelim. Yine şu taşı atalım. 4 tane daha canı var. Hızlı bir şekilde şu taşı da atalım. Tamam, güzel. Dikkatli olalım. Ne güzel taş atıyorduk. Ne oldu şimdi? Sinirlendi boss. Hemen şöyle kaçıyoruz. Tamam, burası güvenli bölge. Burada sıkıntı olmuyor. Umarım daha beter şeyler yapmazsın. Ha, biz yine taş atmamız lazım. Mecbur, o yüzden şurada duracağız. Güzel. Şu an iyi ilerliyoruz. Ben karşıya nasıl geçeceğim? Ha, tamam, altından geçeceğiz. Tamam. Güzel. Şu şeyi alalım hızlıca. Yine karşıya geçmemiz gerekiyor. Geçtik. Güzel. Bir tane daha taş attık mı bu iş tamamdır arkadaşlar. Evet. Bu boss'umuzu da bu şekilde öldürmüş olduk. Hayır. Daha bitmemiş. Bir tane canım var. Bitsin lütfen. Tamam, sıkıntı yok. Hayır. Canım azaldı. Bir tane anahtar aldık. Diğer anahtarı da hızlıca alacağız. Derken gitti.
Can bitti arkadaşlar. Ben hemen canı yenileyip geliyorum. Aynı kısma tekrardan getireceğim. Evet, tekrardan aynı kısma geldik arkadaşlar. Ufak bir can yenilemesi yaptım. Şimdi daha dikkatli olmamız gerekiyor. Derken abi çok yavaş zıplıyorsun ama. Hızlıca zıpla in. Yeniden başlayacaksın. Tamam, yeniden başlamadı. Daha 4 canımız daha var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Alacağız. Hayır. Bir can daha gitti. Şöyle yapalım. Hemen sol tarafa. Abi çok kötü ama ya. Zor arkadaşlar. İnanılmaz derecede zor. Çok yavaş zıplıyor. Ona göre ayarlamamız lazım. Güzel ilerliyoruz. Aşağıdan bir tane geliyor. Boşa gitti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi ben nasıl alacağım onu? Heh, aldık. Tamamdır. Sonunda arkadaşlar bütün bossları öldürüp oyunumuzu bitirmeyi başardık. Sevgilisine kavuştu topumuz. <laughs> Güzel. Evet. Bitirdik arkadaşlar. Bütün bossları öldürdük. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.